Merhaba, ben Didem, kanalıma hoş geldin. Bugün sana İngilizce öğrenmenin en kolay 5 yolunu söyleyeceğim. Bu arada bu benim bu kanaldaki ilk videom. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Didem, bir 6 senedir falan Amerika'da yaşıyorum. Amerika'ya gelmeden önce İngilizce öğrenmeye başlamıştım. Amerika'ya geldikten sonra İngilizcem o kadar iyi olmamasına rağmen tam 3 ayda ana dilim seviyesinde İngilizce konuşmaya başladım. Tabii bunu yaparken birçok kaynaktan yardım aldım ve sırlarımı size söylemeye geldim. Bu videoya en yaratıcı fikirlerimi koymaya çalıştım. Film izle, işte yazı yaz tarzındaki şeyleri koymadım. Bana en çok yardım eden klişe olmayan şeyleri koymaya çalıştım. Bunlardan birincisi aslında Instagram. Bana en çok yardım eden şeylerden bir tanesiydi. Şimdi diyebilirsiniz ki Didem, ne alakası var sosyal medyamla İngilizce konuşmanın? Çok alakası var aslında. Şimdi ben İngilizce öğrenirken bir tane hesabım vardı ve Instagram hesabımda, ama Instagram hesabı olmak zorunda değil. TikTok da olabilir, başka bir hesap da olabilir. Bu hesabın içinde hiçbir insan yoktu. Yani sadece ben vardım. Bu hesapta işte kendimle böyle günümü İngilizce bir şekilde kesitli videolarla atıyordum. Bu bana yardım ediyordu çünkü o zamanlar konuşacak çok fazla arkadaşım yoktu. Günlük tutmak birçok insan için zor olabiliyor. Artık bu çağda 2025'te yaşıyoruz. Hala kağıt, hala kalem mi kullanacağız diyorsanız evet, çok haklısınız. Dolayısıyla bu hesap olayı aklıma çok yatmıştı ve o zamanlarda bana çok yardım ettiğine inanıyorum. İkincisi arkadaş. Didem bana yardım et, İngilizce konuşmak istiyorum diyen insanların birçoğu bana şu cümleyi kuruyorlar genelde. Yani arkadaş edinmek istemiyorum çünkü aksanımdan dolayı çok utanıyorum. Çünkü bundan dolayı çok utanıyorum, konuşamıyorum. Şimdi konuşmak için hani nasıl bisiklet sürerken ilk başta direkt gitmiyorsunuz değil mi? Birazcık düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz, düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz. Dil öğrenmek de buna benziyor birazcık. Yani birazcık düşüp kalkmanız gerekiyor. Başka insanların sizin hakkınızda ne düşündüğünü bu kadar da çok fazla kafaya takmamanız gerekiyor. Konuşun. Sosyal medya üzerinden arkadaş edinebilirsiniz. Veya bunların uygulamaları var. Bu uygulamalar üzerinden arkadaş edinebilirsiniz. Hem birazcık sosyal çevrenizi daha genişletmiş olursunuz. Daha farklı kültürlerle tanışırsınız. Birçok ırktan, ülkeden insanlar İngilizce konuşuyor aslında. Çünkü bu universal bir dil. Genel İngilizce öğreniyorum videosunda görmeyeceğiniz bir ipucu zorunluluk. Ben Türkiye'deyken haftada 10 saat İngilizce dersi alıyordum. Buraya geldiğimde doğru düzgün İngilizce konuşamıyordum. İngilizceyi kendinize bir zorunluluk haline getirin. En kolay örneklerinden bir tanesi mesela ben telefonumu İngilizce yapmıştım. Ayarlardan İngilizce yapmıştım ve İngilizceyi zorunluluk haline getirmiştim kendime. Veya mesela 2 ay boyunca kendime Türkçe diziyi, Türkçe filmi, Türkçe şarkıyı yasaklamıştım kendime. Kendinize zorunluluk haline getirdiğiniz şeyleri maalesef daha kolay öğreniyorsunuz. Mesela ben burada konuşmak zorundaydım çünkü burada yaşıyorum artık.
Türkiye'de konuşmak zorunda değilim çünkü Türkiye'de herkes Türkçe konuşuyor. Her şeyi çevirme. Bir kitap okumaya başlıyorsun İngilizce ama çok sıkılıyorsun. Neden? Sıkılıyorsun çünkü her kelimeyi anlamaya çalışıyorsun. Bilmediğin çok kelime olacak. Dili öğrenmenin bir gerçeği. Bir kitaba başladığında, Türkçe bir kitaba bile başlarsan bazen bilmediğin kelimeler oluyor. Eğer bir kitap okuyorsan cümleden anlamaya çalış. Bir bütünü anlamaya çalış. O kelimenin anlamını cümleden çıkarmaya çalış. Böylelikle biri sana karşında konuştuğunda iki kelimeyi birleştirdin. Üçüncü kelime sana gelecek zaten. Bir tane defter tutuyordum ve o defterde bilmediğim her kelimeyi teker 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 yazıyordum. Öğreniyordum ama öğrendiğim kelimeyi bir sonraki gün unutuyordum zaten. Gerçekçi hedefler koyun. Yani bu kitabı bugün bitireceğim gibi bir hedef koymayın kendinize. Deyin ki her gün 2 sayfa okuyacağım ama anlayarak okuyacağım. Ne okuduğumu anlayacağım ama her kelimeyi de çevirmeyeceğim. Beşincisi günlük hayat. Sabah kalkıyorsunuz, belki bir 5 dakika TikTok'ta televizyon açıyorsunuz, bir bakıyorsunuz, bir dizi izliyorsunuz. İngilizce izleyin. Yemek yapacaksınız, yemek tarifi bakacaksınız. İngilizce bakın. Hayat tarzınızı İngilizce yaparsanız, ha bu da bu demekmiş aslında. Türkçesini biliyorum, şimdi İngilizcesini de biliyorum. Bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize İngilizce öğrenme yolculuğunuzda başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve diğer videolarda görüşürüz.